Tarım dostu Torku'nun sunduğu Tarım Masası devam ediyor.
Sevgili seyirciler, Dünya Çiftçiler Günü münasebetiyle yapmış olduğumuz Tarım Masası tüm hızıyla devam ediyor. Hem buradaki rejideki arkadaşlar da konuklar da hızlı hareket ediyoruz. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu. Hoş geldiniz hocam Tarım Masası'na.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Tabii de Tarım Masası'na biz sizi devamlı ağırlamak istiyoruz. Siz de fırsat oldukça geliyorsunuz, şeref veriyorsunuz.
Sağ olun.
14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde siz her ne kadar akademisyen kadro koltuk başında oturuyor gibi de düşünülse siz koltukta hiç oturmadan devamlı sahadasınız.
Evet.
14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde ülke çiftçisinin durumunu nasıl görüyorsunuz? Buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Ben de fikirlerimize değer verip sürekli bu programlarda bize yer verdiğiniz için hem size hem KON TV ailesine bu anlamda teşekkür ediyorum. Hem fakültemiz adına hem üniversitemiz adına. Şimdi tabii ki çiftçilerimizin de 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Çiftçilik zor bir meslek. Yani bu sosyal zamanı, sosyal mesaisi olmayan, sürekli iş mesaisi, 24 saat esasına göre çalışılan, bizim tarım dışı sektörlerde insanlar akşam işte belirli bir saatte mesai bittiğinde kendilerine bir sosyal zaman oluştururlar.
Kesinlikle.
En azından fiziki olarak dinlenme imkanı bulurlar. Bulamasalar bile ruhsal olarak bir dinlenme imkanı bulabilirler vesaire. Çiftçilikte böyle bir şey yok. Sonuç itibariyle tarımsal faaliyet, hayvancılık belki tarımsal faaliyetlerin içerisinde bitkisel üretim, hayvansal üretim ayırıyoruz. Hayvancılığı 24 saat esasına göredir denilir ama ya sonuçta gecede gündüzde iklim şartları vesairede üreticinin hafızasını sürekli meşgul eden bir durum ortaya çıkartıyor. Bu nedenlerden dolayı ki bunu herkes biliyor. Tek tek bunları saymama gerek yok. Tarımsal üretim faaliyeti zor. Bu işi yapan insanların da sosyal ve ekonomik bir bütünlük içerisinde bunları gerçekleştirmek zorunda oldukları için zorlandıklarını da rahatlıkla söyleyebiliriz. İçerisinde bulunduğumuz zamanda zor bir ekonomik süreçten geçiyoruz. Ekonomik şartların hızlı değişmesi, girdi ve çıktı fiyatların hızlı değişmesi, bu aradaki makasın zaman zaman üreticiyi zorladığını da biliyoruz. Ya hal böyle olunca üreticilerimizin şu anki durumu hakkında çiftçilerin durumunu nasıl görüyorsunuz sorusunu cevaplamakta da biraz zorlandığımızı söyleyebiliriz. Ama şunu rahatlıkla ifade edebilirim ki yani uzun dönemde tarımsal üretimin üreticilerimizi için iyi şeyler olabileceği konusunda benim beklentilerim var. Yani belki kısa sürede ekonomik şartlar hızlı değişiyor. Girdi fiyatları, çıktı fiyatları, girdi fiyatlarına ayak uyduramadığı için zorlanıyor olabilirler ama buna hükümet de üst düzey gayret göstermeye çalışıyor. Belki zamanlamada biraz geç kalsa da yine de fiyatları dengelemeye çalışıyor. Bu sene içerisinde bulunduğumuz zamanda da yağmurlar vesaireler, iklimsel faktörler iyi gidiyor. Biraz bereketli bir yıl olacak gibi. İnşallah bütün bunları değerlendirdiğimizde Dünya Çiftçiler Günü'nde üreticilerimiz için umut dolu bir mesaj vermiş olalım. Onlar için geleceğe yönelik olarak umutlandığımızı söyleyelim. Her ne kadar girdi fiyatları biraz can yaksa da biraz fiyatların artışı, gelecek enflasyonun beklentisi yani biraz üreticilerimizi rahatlatacaktır diye umut ediyorum. Onlar için geleceğe yönelik olarak umutluyum diye bir umut dolu mesaj vermiş olayım.
Evet. Tabii burada Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıklayacağı fiyata herkes kilitlendi. Hasatın bir 10 gün falan ötelenmesi nedeniyle onlar da bir 10 günlük uzatmaya gittiler. Piyasalar şu anda hasatta ürün fiyatları hangi noktada açılacak? Biraz önce konuklarımızla konuşurken de hayvancılıkta henüz o 7 liraya maliyet, 7 liralık mazotla üretilen yoncalar bitmek üzere. 22 liradan ürettiğimiz yoncaların fiyatının yansımasını konuşmaya başladılar. Tabii sizin sahada market fiyatlarını, halleri de ciddi nabzını tutan bir akademisyensiniz. Gıda fiyatlarındaki artışın sebeplerini siz marketlere veya aracılara buluyor musunuz? Raporlar ne gösteriyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani fiyatın oluşumunun iki aşaması var. Birisi üretici fiyatı, bunu herkes biliyor da takip ediyor da.
Hı.
İkincisi tüketici fiyatı. Üretici fiyatı tamamen arz ve talebe göre oluşur. Arz ve talebe göre üreticinin elinden ürün çıktıktan sonra geri kalan tüketiciye kadar geçen süreyi maliyetler belirler. Yani sebzeden örnek verelim. Yani sebzenin üretildiği ki şu anda örneğin Antalya'dan fiyat belirlenirken, halde çiftçi adına fiyatlar belirlenirken talebe göre. Talep yoksa fiyat düşük olur. Talep yüksekse, arzdan yüksekse fiyat yüksek olur. Ondan sonra geri kalan kısım ambalajdır, işte onun sınıflama maliyetleridir, lojistiğidir.
Nakliye, evet.
Burada bunu pazarlayan perakende, işte pazar, market, manav, bunların masraflarıdır vesaire. İş gücü masrafları, işletme masrafları vesaireleridir. Şimdi burada çok yanlış bir algı var. Yani sizin bundan önceki konukların programlarını da fırsat buldukça izlemeye çalıştım. Yani siz de söylediniz, işte Nişantaşı'nda birine mikrofon uzatılıyor, rastgele bir bilgi alınıyor. Bunun üzerinden muhalefet ya da İşi bilmeyenler ki yine geçtiğimiz birkaç gün içerisinde bir televizyon programında şöyle bir yorum yapıyor. Ziraatla alakası olmayan bir konuk, Konya'da şeker pancarının ne işi var?
Evet. Dün de o konuk, dün de biz beraberdik. Biz zirvede aynı lafı yine söyledi.
Yani şu an itibariyle şeker pancarının polar değerinin yüksek, en verimli yetiştirildiği yerlerden bir tanesi ki en iyi şeker pancarı ekolojik alanı Konya ve çevresidir.
Evet. Vatanı burası diyebiliriz.
Vatanı burası.
Evet.
Yani başka şeylerini konuşabiliriz ama şeker pancarı. Dolayısıyla bilmeyen insanların konuşmasından mütevellit böyle. Aracıların burada fiyatı artırabilecek bir gücü var mı? Yaş meyve sebzede bunların olması mümkün değil. Yani birkaç tane, biz buna oligopol piyasa diyoruz. Teknik çok fazla konuşmayayım. Birkaç tane firmanın elinde olabilir. Örneğin ayçiçek yağı üreti gibi güçlü sektörde güçlü firmalar olabilir. Spekülatif fiyat değişiklikleri falan yapabilirler. Ama domateste, biberde, patlıcanda yani raf ömrü yok.
Raf ömrü yok çünkü. Fazla yok.
Bunların olabilmesi mümkün değil. Yani çok fazlaca bu Cumhurbaşkanımıza varana kadar iletildi böyle yanlış bilgiler. İşte tarlada 1 lira, markette 10 lira. İşte tarlada 5 lira, markette 25 lira. Yani şöyle söyleyeyim, yani bunu iddia edenler tarlada 5 lira, markette 25 liraysa ya bu bir çok ciddi bir kar marjı. Niye siz yapmıyorsunuz? Yani televizyonda konuşacağınıza ya da başka yerlerde bunun propagandasını yapacağınıza size para lazım değil mi? Siz yapın. Böyle bir şey mümkün değil. Sonuçta domates bir seradan veya bir tarladan çıkan domates veya sebze, herhangi bir sebze tasnif ediliyor. O domatesin içerisinde 10 liralık domates de var, 5 liralık da var, belki 3 liralık da var. Yani şimdi buradan 3 liralık domatesi alıp marketteki 10 liralık domatesin 15 liralık fiyatını görürseniz 3 ile 15 arasında çok ciddi bir marj var. Ama 10 lira ile 15 lira arasındaki marj çok yüksek değil. Lojistik masraflarında veya diğer masraflarında koyduğumuzda. Dolayısıyla bu aradaki değişen fiyatın özetle şunu söylemek istiyorum. Üreticimiz, aradaki aracılarımız, perakendecilerimiz, aracılarımız demiyorum. Aracı deyince sanki böyle spekülatif bir sektör gibi algılanıyor. Yani onlar komisyoncu, tüccar, artık her kimse, bunlar da bu sektöre hizmet ediyorlar ve bunların hepsine de bu sistemin sağlıklı yürüyebilmesi için ihtiyacımız var. Hiç kimse tarladaki domatesin olduğu gibi evinde sofrasına hiç kimsenin gelmiyor. Bunlar bir işlemden geçiyor. Yani tarladan toplanıyor, bu sınıflandırılıyor. Bunun ambalajı var, kimi ürünlerin temizlenmesi var, kimi ürünlerin işte muzda, limonda sarartması işlemleri var, fabrikasyon işlemleri var. Yani böyle bir şey söz konusu değil. Yani programın süresi kısa olduğu için bu tarım ürünlerine örnek olması münasebetiyle bir net bir şey söylemek istiyorum. Ya şu an itibariyle yurt dışından gelen arabaların fiyatlarına bakıyorum, yurt içi giriş fiyatları falan. 400 bin liralık bir arabanın 400 bin liralık bir arabanın bayi fiyatı 1,5 milyon.
Şimdi arada bir ciddi bir fark var. Bu sınıra gelene kadarki fiyatı. Sınıra gelmeden önce de ya sonuçta bir araba 2 ton gelir, bildiğiniz demir. Ya kilosu 15 bin lira olsa 30 bin lira. 30 bin liralık demire 1,5 milyon veriyoruz. Ya hiç kimse bunu sorguluyor mu? Yani hiç kimse bir yığın demir yığınını kullanamıyor. O demir yığınını bizim kullanılabileceğimiz hale getiren bir takım hizmetler var. Biz ona vergisi de dahil 1,5 milyon lira veriyoruz. Tarladaki domatesi bizim evimize getiren bir takım hizmetler var. Biz domates satın alırken aynı zamanda hizmet satın alıyoruz. Yani özellikle Ocak, Şubat, Mart aylarında, kış günlerinde, yani sebze ayları değil. Yani Konya ve Ankara neyse İç Anadolu'da karın olduğu, yani soğuk havalarda bunun yetişmesi mümkün değil. Böyle bir zamanda evimizin yanındaki bir marketten yaz döneminde yetişen ürünleri satın almak demek, domatesin yanında hizmet, sosyal refah satın almak demektir. Yani bir patlıcanı kışın ortasında almak bir sosyal refah satın almak demektir. Bu sadece domates almak.
Ya bu Bodrum'da 500 liraya lahmacun yiyenlerin de bir tane medyatik bir tipler var onların içerisinde, diyor ki biz diyor lahmacunu 500 liraya almıyoruz. Oradaki statüyü satın alıyoruz diye bir açıklama yaptı ama o konforu satın almak, hemen evimizin yanındaki marketten o ürüne ulaşabilmek ve seçerek alabilmek ciddi bir avantajdır.
Ve şu anda şunu söyleyeyim. Bugün de hatta fiyatları her gün kontrol ediyorum. Bugün fiyatlar düştü. Bir domates fiyatı kaldı. Diğerlerinin hemen hemen hepsi düştü. Nereye düştü? Ya işte şu an itibariyle 20-25 bin lira çiftçi fiyatıydı biberin. Ya şu anda 7-8 liraya düştü. Bunun da çiftçi fiyatlarından bahsediyorum. Rafa yansımıştır. 20 lirayı geçmiyordur market fiyatları şu anda. Bunlar daha da yaz geldiğinde, ürün arz arttığında bunlar da düşecek. Çiftçi fiyatları düştükçe şimdi düşmesi de problem. Niye? Ya şu an itibariyle salatalık 2,5-3 liraya düştü çiftçi fiyatında. Bunun maliyeti 3 liranın üzerinde. Tamam, tüketim açısından meseleye bakıyoruz ama düşsün, düşsün, düşsün diye düştüğü zaman da bunu üretenler var. Bir de işin o bir tarafı, Dünya Çiftçiler Günü'nde üreticileri de konuşmak lazım.
Tabii ya.
İşte bu ürünlerin hiç para yapmadığı, hiç talep görmediği zamanlarda döküldüğünü görebiliyoruz. İşte onda da spekülatif söylemler bilinçli olarak çöpe dökülüyor, fiyat artırmak için.
Buna inananlar da vardı.
Bu böyle bir şey yok. Bununla ilgili şu geçtiğimiz bir ay içerisinde soğan vardı Polatlı'da.
Hı hı.
Ocak-Şubat aylarında bir proje kapsamında Polatlı'daki soğan depolarını gezdik. Yani orada Soğan Üreticileri Birliği Başkanı İlhami Teke var. Kendisi eski milletvekili,
Evet. Tarım Kredi Kooperatifi'nde eski genel yönetim kurulu başkanı.
evet, siyasetine de çok iyi ilişkileri var ve kendisi ısrar etti ki yöneticilere soğanla ilgili bir çaba sarf edin, bu elimizde kalmasın diye.
Ve hatta bizden de rica etti. Biz de bakanlığın yetkilileriyle görüştük ya bir şey yapamaz mısınız diye. Ve sonradan tabii ki Nisan ayı geldi. Depo, yeni sezon soğanlar çıkmaya başlayınca depolarını boşaltmak zorunda kaldılar. Spekülatif olarak bu soğanların depoda tutulduğunu, fiyat artırmak için kasti olarak bunların depoda tutulduğuna yönelik yani bir hafta boyunca haber yapıldı. Yani üreticileri çok ağır bir şekilde suçladılar. Vatana ihanetle suçladılar. Ya böyle bir şey söz konusu değil. Yani ben bu sosyal medyada veya işte bu televizyonlarda vesaire yazılı görsel medyada <clears throat> bu tarımla ilgili yapılan haberlerin yani belki oran veremiyoruz ama çok önemli bir bölümünün gerçeği yansıtmadığını işin içindeki bir insan olarak görebiliyoruz. Yani ben de vatandaşlardan rica ediyorum ve altına çok ağır ithamlar, yorumlar, o işte çiftçilerimiz bu dünya çiftçiler gününde o çiftçilerimizi çok ağır suçladılar ki çiftçilerimiz emekçidir. Gerçekten çok fedakar, cefakar insanlardır. Bir insan bu kadar mücadele verip, emek verip ürününü götürüp çöpe dökmez. Böyle bir şey aklın kabul edebileceği bir şey yok.
Evet. Bu arada süre ciddi oranda uçtu.
Evet. Buyur.
Sizi ya ben nasıl geçti ben anlamadım ama son 3-5 dakikamız üretim planlaması.
Evet. Evet.
Siz dediniz ki Recep Bey'le ben program yaparken yani her soruya üretim planlaması diye cevap versem programı doldururuz demiştiniz.
Evet. Evet. Evet.
Üretim planlaması neden yapılamıyor? 3-4 dakikada sığmayacak ama
Yani şöyle, üretim planlamasının aslında çok değişik aşamaları var. Yapısal sorunlar var. Bizim Türkiye'de bir arazi mülkiyet sisteminde bir takım sorunlarımız var. 5403 sayılı kanunla bunun çok önemli bir ölçüde planlaması yapıldı, düzenlemesi yapıldı ama tabii ki sahada bunun karşılığını görmek zaman alacak. Uzun dönemde yapılabileceğine ben de inanıyorum. Bunun da ötesinde şöyle bir durum söz konusu. Küçük ölçekli işletmelerimiz çok fazla. Yani bizim ÇKS'ye kayıtlı 2 milyon 700 bin çiftçimiz var. Yani ve işletme başına düşen arazi varlığı da çok küçük. Ya burada da planlamanın yapılamamasının en büyük sebeplerinden birisi, yani özet söyleyeceksek çok şey sayabilirim ama arazilerinin küçük parçalı olması ve miras hukukunun ve işte bu tapu miras sorunlarının çözülememiş olması, yani etkin bir düzenleme.
çok özet, evet.
Yani özet, tam özeti şu: kim çiftçi bilmiyoruz. Tapu kimde? Üretimi kim yapıyor? Ya bilmiyoruz. Ben memurum, bende de tarla var, bende de çiftçiyim. Yani bir tarım işletmecisinin ayırıp, yani gerçekten parsel bazlı Tarım Bakanlığı'nın çiftçiyle diyaloğu veya iletişimi yerine işletme bazlı iletişimine ihtiyaç var. Parseller üzerine veya ürün üzerinden desteklemeler de dahil ki üretim planlamasına geçtiğimiz zaman örgütlenmesi, bunun desteklenmesi ve üretim planlama, bunların hepsinin bir çatı altında işletme üzerinden yapılmış olması lazım.
Dolayısıyla işletme üzerinden işletmeyi tanımlayıp, işletmeciyi <clears throat> tanımlayıp her türlü teması işletmeci üzerinden yaparsanız, dolayısıyla işte deniliyor ya araziler ekilemeyen araziler var vesaire diye. Yani Edirne'den tutun ne bileyim Kars'a kadar bütün arazilerin hepsini işletme üzerinden kontrol de edebilirsiniz. Böyle de bir avantajınız var.
Yani kooperatifleşme bunun,
Yani üretim planlamasını yapabilmek için en başta mesela bir önceki programda da vardı. Yani hayvan var deniliyor, istatistiklerde var ama ahırda hayvan yok. Yani burada da şu an itibariyle bu istatistiklerimizde de biraz zafiyetimiz var. Tarımsal istatistiklerimizde bunların güçlenmesi lazım. Bunlar olmayınca planlama için en temel şey veridir. Veri olmasa planlama yapamazsınız.
evet. Ne kadar tarlamız var, ne kadar boş ki. Bugün bir video geldi ama onu paylaşmayacağım. Şimdi biraz daha araştırmam lazım. Maalesef süre bitti Sayın Dekan. Ama saatlerce program yapacağımız konu başlıkları var.
Var, evet.
Sizden bunun sözünü alalım. Yakın zamanda size tek konuk olarak üretim planlamasını, yapılış metotlarını masaya yatırmaya ciddi oranda ihtiyaç var.
İnşallah uygun bir zamanda. İnşallah.
Şeref verdiniz, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Ben de tekrar tüm çiftçilerimizin ellerine, emeklerine sağlık diyorum.
Çok teşekkürler. Evet, Sayın Bayramoğlu'yla program çok hızlı geçti. Ben anlayamadım. Çünkü hem engin deneyimi hem de saha tecrübesini bizlere yansıttı. Çok konuşacak konu var. Yani Çiftçiler Günü'nde çok daha olumlu mesajları içeren bir program yapmayı hep arzuluyoruz. Ama maalesef problemlerin biri çözülüyor, biri başlıyor, biri çözülüyor, biri başlıyor. Bunun daha palyatif çözümlerden ziyade kalıcı çözümlerin oluşması için de hem akademisyenler hem STK'lar hem bakanlık tarafı hem de üretici tarafının ciddi oranda bir araya gelip kafa yorması gerekiyor.